Herkese merhaba, ben Gökhan. Bir kişilik şirkete hoş geldin. Bugünkü bölümümüzde de tempolu içerik üretmekten bahsetmek istiyorum. Bunu sadece içerik üretmek olarak değil, birçok konuya uyarlayabiliriz. Aslında özünde doğru tempoyu tutturarak istikrarlı şekilde devam etmekten bahsediyorum. Ne yaparsak yapalım kısa vadede çok fazla etkilerini göremeyebiliriz. İşte örnek veriyorum, bir ay boyunca her gün kitap okuduk, bir ay boyunca içerik ürettik ya da bir ay boyunca spor yaptık. Burada değişimleri çok net olarak gözümüzle görmemiz çok fazla mümkün değildir. Devam ettikçe, doğru tempoda yaptıkça bunu aylar içerisinde, belki yıllar içerisinde bazı şeyleri fark etmeye başlıyoruz. Bu konulardan bahsederken aklıma Arka Sokaklar dizisi geliyor. Küçükken ortaokul zamanlarımızda okuldan geldiğimizde evde abimle izliyorduk. Tabii o zamanlar böyle haber öncesi beş ile yedi arasında böyle iki saatlik dilimde yayınlanıyordu. Arka Sokaklar halen devam ediyor ve bu bölüm için araştırma yapmadan evvel yine Google'dan bir araştırma yaptım ve baktım. on altıncı sezondalar şu anda ve beş yüz yirmi beş bölümdür devam ediyor. Birçoğunuz belki hangi gün olduğunu biliyorsunuzdur. Ben şahsen izlemesem de şu anda aktif olarak Cuma günleri olduğuna emindim. Fakat yine de bakmak istedim. Hakikaten de halen Cuma günleri yayınlanıyor. Şimdi on altı sezon ve her hafta Cuma günü yayınlanan bir dizi artık ne yaptı? Bizi alıştırdı değil mi? İzleyenler için örnek veriyorum. Yani Cuma günü geldiği zaman tek bir beklenti var. O gün nedir? Arka Sokaklar yayınlanacak. Yani bu istikrar aslında bizim hafızamızda artık Cuma gününde Arka Sokaklar dizisi var etkisini uyandırdı. Ve zaten birçok dizi nasıl bir tempo ile yayınlanıyor? Haftada belirli günler yayınlanıyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Kurtlar Vadisi'nin işte Perşembe günü yayınlandığını, o zamanlar böyle sokakta insanlar kalmıyormuş diye deniyor. Tabii ki ben çok o zamanlar küçüktüm, çok fazla hatırlamıyorum. Genel anlamda temponun bu noktada gerçekten bir etkisi var. Buna ilave olarak başka bir örnek de eklemek isterim. iki bin on altı yılında üniversitedeyken Barış Özcan'ın yüz bin abone olduğum videosuna denk geldim. Yani bundan tam olarak yedi sene önceden bahsediyorum ve yüz bin takipçi ulaşmış. O gün, yani o günlerde diyelim daha doğrusu, her pazar sabah saat dokuzda yeni bir video atıyordu Barış Özcan. yedi yıl geçmesine rağmen Barış Özcan bu temposunu hiç bırakmadı ve halen pazar günleri saat dokuzda YouTube'a video atıyor. Sosyal medyadan hep bahsediyoruz ya, platformlardan bahsediyoruz. Yani platformların en çok sevdiği şey istikrar ve platform bunu da sevdiği için biz takipçi olarak ya da izleyici olarak da bunu sürekli gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Arkadaşlarımıza anlatıyoruz. İşte eşe dosta belki anlatıyoruz. Ne yapıyor? Daha çok kişiye ulaşmış oluyor. Ve bu ivmeyle beraber iki bin on altıda yüz bin abonesi varken iki bin yirmi üç Ocak ayı itibariyle abone sayısını yine kontrol ettim. altı nokta on altı milyon abonesi var. Yani baktığımızda altmış kattan daha fazla bir abone artışı var. Belki iki yıl boyunca video yayınlasaydı Barış Özcan bugün halen belki beş yüz bin altı yüz bin abonesi olabilirdi. Fakat ona başarıyı getiren istikrar oldu.
iki bin yirmi birin yirmi yedi Şubat'ında içerik üretmeye başladım ve tam sekiz ay boyunca her salı ve perşembe muhakkak bir bilgilendirici içerik attım. Buna ilave olarak da artı olarak başka günler attığım da oldu. Yani sekiz ay hiç istisnasız gün kaçırmadığımı söyleyebilirim. Ve sekizinci ayın sonuna ben geldiğimde on bin takipçi geçmiştim. Elbette içerik önemli. Buradaki reklam verme süreçlerimiz var. Birçok aşama var. Benim o süreçte takipçi artışımı sağlayan ve müşteri kazanmamı sağlayan, bana başarı getiren yegane şey tempolu olarak içerik üretmem oldu. Bu tempoyu tutturamasaydım belki başlardım, üç gün atardım ya da bir ay atardım. Sonrası devam etmeyebilirdim. Yani aslında burada şunu eklemek istiyorum. Burada bir bileşik faiz durumu söz konusu. Peki nedir bileşik faiz? Ara dönemlerde gerçekleşmiş faizlerin ana paraya eklenmesi yoluyla elde edilen toplam üzerinden ödenen faiz. Yani biz bankaya bir dolar bugün koyduğumuzda bu bir sonraki ay belki bir sıfır beş, işte bir sonraki ay bir on iki vesaire gibi geldiğinde artık yılın sonunda bu bir dolar ne yapıyor? Katlanma düzeyine geliyor. Yani olayı hep diyoruz ya, kar topu etkisi olarak ben bahsediyorum. Bunu tempolu içerik üretme ya da ne yaparsak yapalım, spor yapmak olabilir, diyet yapmak olabilir, kitap okumak olabilir, sunum yapmak olabilir. Bütün her yetkinliklere bunu örnek olarak verebiliriz. Bir ivmede artış durumu oluyor. İşte Barış Hoca'nın örneğini o yüzden aslında vermek istedim. Belki normalde altmış kat artış bu şekilde tempolu olmasaydı çok fazla mümkün olmayacaktı. Hatta dördüncü bölümde platform seçiminden bahsetmiştim. Eğer ki orayı dinlemediysen o bölümde dinleyebilirsin. Platformların etkileşim odaklı olduğunu, arama odaklı olduğunu anlatmıştım. Instagram'da ne demiştik? Kısaca değinelim. Etkileşim odaklı demiştik değil mi? YouTube, podcast ya da blog yazıları nasıl? Daha çok arama odaklı ve uzun vadede bir getirisi olabiliyor. Yani benim bugün çektiğim bir YouTube videosu belki bir yıl içerisinde yüz kişi tarafından izlenebilir. Fakat ikinci yılda bin, üçüncü yılda ise on bin izlenmeye ulaşabilir. Instagram'da ne demiştik? dokuz ay önce ürettiğimiz içerik bugün trafik almıyor, izlenmiyor. Çünkü Instagram etkileşim odaklı. Her gün aktif olmanız gereken, düzenli olarak içerik atmanız gereken bir platform. Benzer durum yaşamıştım. Onu da örnek olarak vereyim. sekiz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde, bundan tam bir sene önce Canva ile alakalı bir video çektim. Canva ustaların üç büyük sırrı. Bu video aslında şu noktada farklıydı. Öyle bir YouTube'da video yoktu bir kere. Video içerisinde bahsettiklerimi de bilen yoktu. Hani bunu neden anlatıyorum? İçeriğin önemini aslında aktarmak için bunu belirtiyorum. Ve ilk üç dört ayda çok net hatırlıyorum. iki yüz üç yüz kişi izledi. Hatta bunu takipçilerimle paylaşmama rağmen çok fazla kişi izlememişti. on birinci aya geldiğimizde tam olarak on beş bin kişi o videoyu izledi. Yavaş yavaş burada artan bir izlenme sayısı oldu. Ve hatta o video sayesinde eğitim satışı yaptım. Instagram sayfamı düzenli olarak takipçi geldi. İşte bu bileşik faiz etkisi. O yüzden de platform seçimleri yaparken bunları dikkat etmemiz gerekiyor. Yani doğru platformda doğru tempoya devam edersen çok güçlü bir ivme sağlayabilirsin. Her gün yapmaya başlamadan önce kendimize bir tempo belirlemeliyiz. İşte hemen senaryoyu geri sarıyorum. Ne demiştim? Salı ve perşembe günleri atmaya karar verdim.
Çünkü benim yapabileceğim bir iş yüküydü. Her gün yapmaya kalksam belki bunu sürdürülebilir kılamaz. İşte buradaki püf noktamız sürdürülebilir kılacağımız aralık. Ne yapıyoruz mesela, böyle yeni yıla girdiğimizde spor yapmak istiyoruz. Spor salonlarına yazılıyoruz. Yeni kitaplar alıyoruz. Her gün kitap okuyacağım yarım saat diyoruz. Bir gün okuyoruz, iki gün okuyoruz, üç gün okuyoruz. Fakat dördüncü gün okuyasımız gelmiyor. Moralimiz bozuk olabilir. Beşinci gün ya bugün beş dakika bakayım. Altıncı gün derken bırakıyoruz. Spora yazılıyoruz. Haftada üç gün kesin gideceğim diyoruz. Üç gün gidiyoruz. İkinci haftada üç gün gidiyoruz derken diğer hafta ya bu hafta gidesim yok ya da bugün gitmeyeyim diyoruz vesaire, ne yapıyoruz? Bu tempoyu bozabiliyoruz. Halbuki çok zorlamayacak doğru bir tempo seçsek bunu yıllar boyu sürdürebiliriz. Bu noktada Greg McKeown'un Zahmetsiz kitabından örnek vermek istiyorum. Kendisi diyor ki genel anlamda bir anda aşırı çabayla başlamak yerine küçük girdiler ile başlayıp kalıcı çıktılar elde etmemiz gerektiğini belirtiyor. Ve bu konuda da alt sınır ve üst sınır belirlememizin hayati önem taşıdığına değiniyor. Spor yapmayı az önce örnek vermiştim, oradan değinelim. Benim yıllar boyunca, yani örnek veriyorum on yıl boyunca spor yapmaya gidebileceğim tempo nedir? Alt sınır haftada bir. Tamamen örnek olarak veriyorum. Haftada bir defa çok rahat giderim diyorum. Üst sınırım nedir? Haftada üç. Ben aylarca haftada bir gitmeliyim ki bunu artık ikiye çıkartabileyim. Orada çünkü bir ispatlanmış bir başarı var ortada. Ya da haftada iki defa gideyim ki uzun bir süre bunu üçe dörde çıkartabileyim. İşte aynı şey platformlardaki içerik atmayla da alakalı. Ne yapıyoruz? Bazı mesela takip ettiğimiz hesaplar oluyor ya da her gün Reels atmam gerek diyoruz. Alt sınırı ve üst sınırı belirlerken kendi alışkanlıklarımızı hesaba katmadan bir seçim yapıyoruz. Örnek veriyorum, geçen sene sadece iki tane kitap okuduysan iki bin yirmi iki yılında ve iki bin yirmi üçe geldiğinde ben her gün otuz dakika kitap okumak istiyorum dediğinde bu mantıklı bir seçim olmuyor ve sürdürülebilir olmuyor. Mesela ben burada neyi tavsiye ederim? beş dakika ile başlamak. Çünkü beş dakika ile bile başladığımızda neredeyse bir ayda bir kitabın yarısını bitiriyoruz değil mi? Yani senede baktığımızda yirmi yirmi beş tane kitap yapıyor. Hiç kötü bir rakam değil bence. İşte küçük adımların etkisini bazen unutabiliyoruz. O yüzden içerik de üretmek istiyorsak, yazı da yazmak istiyorsak her zaman bir alt sınırımız ve üst sınırımız olacak ve buradaki temel hedefimiz de bu sürekliliği korumak. O yüzden kendimize yapmamız gerekenden çok daha fazla yük verip acelemiz var gibi hareket etmek bizi uzun vadede sürecin içerisinde tutmayabiliyor. Yani her gün yazmak için otuz dakikamı ayıracağım, tamam. on dakika ayırmak belki daha mantıklıdır başlangıçta. İşte resim yapmak istiyorum, kendimi bu konuda geliştirmek istiyorum, her gün en az bir saat ayıracağım demek yerine alt sınırı on beş dakika belirleyip üst sınırı otuz dakika belirlediğimizde zihin çok ciddi düzeyde rahat edebiliyor. Ben de podcast bölümlerime başlamadan önce dedim ki ben haftada iki tane çıkartırım bölüm. Mevcut iş yoğunluğumu da hesaba katarak. Ne olacak yani, kayıt ederim, çıkartırım diye düşündüm. Fakat on beş dakikalık bölüm kaydı için benim harcamam gereken saat iki buçuk saat. Yani ne demek istiyorum? on beş dakika bölüm çıkartmak için benim yüz elli dakika vakit geçirmem gerekiyor. Bu bölümün hazırlanma aşaması, bölümün çekim aşaması ki on beş dakika çekiyorum ama muhtemelen bu yirmi beş dakika otuz dakikalık bir bölüm kaydı oluyor. Araları kesiyorum.
Sonrasında bunu Adobe Audition'da tekrardan ara bölümleri, boşlukları kesiyorum. Sonrasında tekrardan dinliyorum. Acaba ekstra olarak kalan bir şey var mı diye ve daha sonrasında bunu sosyal medya platformlarına paylaşıyorum. Kendim işte Spotify'da paylaşmak için bölümleri yüklüyorum ve neredeyse on kat daha fazla zaman harcıyorum. İşte bunu tespit ettikten sonra ben dedim ki bu benim tempolu içerik üretme şeklim olamaz. Haftada iki yaparsam hemen pes edebilirim ve uzun vadede devam etmem. Çünkü her hafta sadece beş saatimi buna ayırmam gerekti. Sonrasında ne dedim? Dedim ki ya benim için haftada bir idealdir ve üç ay boyunca kendim o şekilde belirttim, yani hedef koydum. Ben üç ay boyunca her salı bölüm yayınlayabilirsem zaten daha sonrasında ara ara bonus bölümler ekleyebilirim. Fakat önce bunu bir kendimde görmem lazım ve pratik edinmem lazım. Çünkü bu benim pratik edindiğim bir konu olmadığı için burada da bir geçmesi gereken bir zaman dilimi var. Belki bu bahsettiğim yüz elli dakikayı ileride altmış beş dakika yetmiş dakika indirebileceğim belki. Fakat yeni başladığım için bunu da hesaba katmam lazım. O yüzden zihnimiz bir hazırlık yaparken onu kısa süreli olarak algılayabiliyor. Ya ne olacak ya bir tane video çekeceğim, atacağım. Ya ne olacak işte bir Reels nedir ki on saniye kamera karşısına geçeceğim, konuşacağım. Ya da ne var ki işte kitap okumak, otuz dakika okuyacağım vesaire. İşin eylem kısmına geçtiğimizde hakikaten de bu kadar kısa sürmüyormuş diyebiliyoruz. O yüzden benim buradaki tavsiyem en azından kafanızdaki sürede işte ben bir görsel yapsam işte otuz dakikada yaparım gibi bir düşünce yerine bunu iki ile ya da üç ile çarpabiliriz. Benim bahsettiğim gibi ben mesela podcast'te maksimum bir saat sürer diye düşünüyordum bir bölüm. iki buçuk saat sürdü. Yani kafamdaki düşünceden iki buçuk kat daha uzağa gittim aslında. Bu şekilde düşünebiliriz ve bu tempo sayesinde de hem kendi işimizi daha iyi büyütebiliriz hem de bizim sürekli işin içerisinde olduğumuz için daha dinamik olmamızı sağlar. Ve kapanışı yaparken de Greg McKeown'un bir sözüyle kapanışı yapalım. Kendisi diyor ki yavaş kolaydır, kolay hızlıdır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.